üç artı kök beş bölü iki ile üç eksi kök beş bölü ikiyi çarpalım. Pay kısımlarının çarpımı iki kare farkından üçün karesi dokuz, eksi kök beşin karesi beş, bölü iki kere iki dört. dokuzdan beş çıkardığımda da dört, o halde sonuç bir. Dolayısıyla ben şunu yazabilirim. üç artı kök beş bölü iki yerine bunu karşıya ters çevirip atarsam bir bölü üç eksi kök beş bölü iki yazabilirim. Denklemde üç artı kök beş bölü iki yerine bir bölü üç eksi kök beş bölü iki yazabiliriz. Bu durumda bir üzeri x bir olacağı için şeklinde yazılabilir. üç eksi kök beş bölü iki üssü x burada da var, burada da var. Bunlara u diyelim. Bu takdirde bu bir bölü u oldu, artı u eşittir üç. Komple denklemi u ile çarpıyorum. Bu durumda şuradan u kare gelecek. Sağ tarafta artı üç u olacak. Sola alırsak eksi üç u. bir bölü u da u ile sadeleşecek ve bir olacak. Artı bir. Sağ tarafta bir şey kalmadığı için eşittir sıfır. İkinci dereceden bir ifade olduğu için deltasını hesaplayalım. B kare eksi dört A C eksi üçün karesi dokuz eksi dört. A ve C bir olduğu için yani çarpı bir çarpı bir eksi dört diye bırakıyorum. Demek ki deltam beş. Delta beş ise U bir iki eksi B yani üç eksi artı kök içinde delta beş bölü iki. Birinci durum u'yu üç eksi kök beş bölü iki seçelim. Yani burada elde ettiğimiz köklerden eksilisini alalım. Biz u'yu üç eksi kök beş bölü iki üzeri x seçmiştik. Bu durumda x'in bir olduğu açıktır. Buradan x eşit bir. İkinci durum u'yu üç artı kök beş bölü iki seçelim. Bunun yerine biz bir bölü üç eksi kök beş bölü iki yazabiliyorduk. Yani o da üç eksi kök beş bölü iki üzeri eksi bir idi. Yine neye eşitti? üç eksi kök beş bölü iki üzeri x'e eşit. Buradan da x'in eksi bir olduğunu görüyoruz. Demek ki x bir ve eksi bir değerlerini alabiliyor. Çözüm kümemiz eksi bir ve birden oluşuyor.